Merhabalar arkadaşlar. Burada da genç bir arkadaşımız var. Doğal saçın üzerine güzel böyle çok kahvenin tonlarında bir sombre istiyor. Onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Renk tonu nasıl verdiğimi göstereceğim. İnşallah çok güzel bir şey çıkacak. Saçımız doğal ama arada bir tane kaçamak var şöyle. Biz onu paketi atarken onu dikkate alıp koruyacağız. Şöyle göstereyim. X Pro Harmony'nin beyaz açıcısıyla açıyorum. Neden beyazla açıyorum? Çünkü koyuda bırakacağım. Çok platin ya da şu bu yapmayacağım için beyaz ya da lila rengi kullanabilirsiniz. İki ölçek 30 volümle paketleme için bunu sombre yapacağız ya. Güzel, sonra üzerine rengini sonra oturtacağız. 30 volümle yapıyorum onu da. İsterseniz daha düşükle de destek alabilirsiniz. Hani 20 ile falan daha düşürebilirsiniz eliniz yavaşsa eğer. Ben şimdi seri çalışmayı sevdiğim için, hızlı da olduğum için volümlerimi kendime göre ayarlıyorum. Şeyi de işte kendi her açıcının arkadaşlar bir şeyi var, ölçüsü var. Hani 1'e 2 gibi falan genelde oluyor. 1'e 3 oluyor. Hani ben onu artık tartmıyorum dedim ya, 30 yıldır hep hazırladığım için hepsinin kaldırdığı şey farklı oluyor. Kimi karıştırırken hemen böyle katılaşmaya başlıyor. Aslında güzel bir şey, bereketli oluyor diyorum ben ona. Şu ayar iyi. Çok cıvık değil, çok katı değil. Çok cıvık olursa da işleminiz yavaşlar yine. Şu şekilde boyadan biraz daha katı. Yine aynı şekilde çırpıyorum. Gördüğünüz gibi hep bahsediyorum ya, bu alttaki tırtıklar dağılımı sağlıyor. O yüzden şu şekilde dairesel hareketlerle yaparsanız parçalanır, tortular kalmaz şeyde, açıcı ya da boyada. Şimdi paketlemeye başlıyoruz artık. Saçı öncelikle güzelce tarayın ki işlem esnasında böyle saçla kavga etmek zorunda kalmayın. İşlemden önce güzelce tarayın. Dolaşık malaşık bir şey kalmasın. Bu boyadan önce de geçerli. Açmadan önce de geçerli. İşte bu tür işlemlerden önce de saçı tertemiz taradık. Benim her zamanki tepeden kulak arkasına indirdim. Tepeden kulak arkasına indirdim. Öne attım o saçları. Şimdi enseden başlıyorum. Müşterim bana bir fotoğraf gösterdi. Fotoğrafta şuraya kadar olsun diyor. Yani çok yakın olmasın dibe diyor. Biz de onun istediği gibi yapacağız.
Şu şekilde yumuşak yumuşak krepeleri. Arkadaşlar birçoğu bu krepeyi yapmayı bilmiyor. Bakın dip uzaklığı buradan belirleniyor. Hani istediğiniz noktaya kadar gelebilirsiniz. Yumuşak hareketlerle şu şekilde istediğiniz yerden başlatabilirsiniz. Bu sizin müşterinizle aranızdaki şeye bağlı. Şurada küçük saçları alayım. Orada bir siyah bir şey olmasın. Şimdi saç tutamı biraz böyle kalın gibiyse eğer, bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Folyo da olsa bunu yapın. Çünkü alttaki yere ne kadar dağıtırsanız dağıtın yeterli olmayabilir açıcı. Şimdi ben genelde dibe yakın çalışırım. O yüzden hep ona dikkat edeceğim. Çok dibe yaklaşmayacağım. Ne yapıyorum? O şeyleri, dipleri hepsini aynı noktadan hiçbir zaman başlatmıyorum. Yoksa böyle bir hani komik şeyler oluyor Instagram'da saçlar. Onlar gibi olur. Hepsi bir noktadan başlarsa böyle süpürge gibi yarıdan koyu yarıdan açık bir şey olur. Şöyle saçı sağ sol hafif dağıtın bunu sürerken. Neden? Saç yuvarlansın, arasına açıcılar girsin. Şimdi bu şeyi kapatıp katlayabilirim de arkadaşlar ama katlamadığımda daha güzel oluyor. Onu fark ediyorum. Kağıdı ona göre kesiyorum. Uzunluğunu. Ne yapıyorum? Bunu katlamak yerine üzerine bir tane daha kapatıyorum. Şöyle. Bu asla kaymıyor. Pense falan hiçbir şeye gerek kalmıyor. Bakın. Çok zorlarsanız, çekerseniz gelir. Bu şekilde. Bu tutamları da hani çok büyük büyük ayırmayın. Yama gibi olmasın. Saçı krepe yaparken arkadaşlar bazıları yapamıyorum diyor. Bu krepede biraz yumuşak bırakın gitsin. Hani gidebileceği derecede saçı bırakın. Mesela ben size gösterirken biraz fazla bıraktım, çok gitti. Şu yeterli mesela. Hani bunu tamamen size kalmış bunun yoğunluğu ya da şeyi. Şu ayar iyi. Elimden geldiğince dibe gitmemeye çalışıyorum. Çünkü dibe uzak istedim. Yine alt zeminime açıcımı şöyle sürüyorum. Koyuyorum. Yine aynı şekilde şu özellikle başlarını dik dik alıyorum. Ama bu saçları hep hareket ettiriyorum sürerken. Çünkü aralarına girsin istiyorum. Sağa sola böyle hep ittiriyorum, hareket ettiriyorum.
Bu folyolar arkadaşlar işinizi hızlandırır. Özellikle kışın iş yeriniz soğuksa bu termal kağıtlar ısı yaptığı için saçın açılımını yaz aylarında açtığınız gibi kolay açmanızı sağlar. Evet, müşterime söz verdiğim gibi şu kadar mesafeden gidiyorum. Şimdi burada da ne vardı? Orada bir saç var. Şimdi sıyıracağız. Bakalım o saç bize gelecek mi? Yani bunu komple yapılmış bir işlemde de bu başınıza gelebilir. Hem onu görmüş olacaksınız şimdi. Alıyorum. Saçımı yatırdım. Diplerimi yine dik dik. Şöyle dümdüz yapmıyorum. Özellikle bunu ben yapmıyorum. Bu da benim kendi yöntemim mi diyeyim. Büyük ihtimal böyle benim gibi yapanlar vardır ama düz süren de vardır. Ben kendi bilgilerimi sizinle paylaşıyorum. Hani benim çalıştığım tekniği ya da benim işlerimi beğeniyorsanız uygulayabileceğiniz şeyleri size aktarıyorum. Ne yaptım? Bu saçı çok oynamadım. Neden? Zaten böyle kahvenin tonları, kumral kahvenin tonlarında bir sombre istiyor. Bunu tekrar açmamıza gerek yok. Sarı olur bu sefer. Açık sarı olur öbürleri açılana kadar. Ne yapıyorum? Kahvenin tonları olacağı için özellikle mavi kullanmıyorum. Hani en azından açıcıları nerede ne rengi kullanacağınızı bu videolarla öğreneceksiniz. Hani bilmeyen arkadaşlardan bahsediyorum. Çoğunun bildiğini düşünüyorum. Yani iş yeri sahipleri zaten biliyordur. Öğrenci gibileri diyeyim yani. Hemen üstünü örtüyorum. Bu şekilde dibe uzaklığı da şu şekilde devam ediyorum. Şimdi ben paketlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Arka tepeye kadar bitti. Bu yana geldik. Öbür yanda tepeye geçeceğiz ama bunları kontrol ediyorum. Neden? Çünkü çok açık olsun istemiyorum. Çok açık olan saçın şimdi kızımızın gösterdiği resimde uçlar az daha açık, onu görmek istiyor. O şimdi işlemin nasıl yapıldığını bilmediği için habire onu söylüyor. Ama paketleme sistemi şeyince zaten burası daha açık olur her zaman. Krepeliyoruz ya. Şimdi saçımızı şundan çok daha fazla açmak istemiyorum. Çünkü koyu bir renk istedi. Bu yeterli bir açılma bana göre. Şimdi karıştıracağım bunları. Buraları açacağım. Şurada ayırdığım saç vardı galiba. Evet. Gördüğünüz gibi bunu özellikle açmadım. Hem zarar görmesin hem daha açık olur diğerinden diye. Şimdi saça bakacağım. Belli bir şeye gelene şöyle açacağım. Sonra cilayla o rengi vereceğim. Aslında ciladan ziyade cila ile boya arası bir şey olacak.
Şimdi ben arkadan hep çekiyorum. Öne gelince unutuyorum arkadaşlar. Hani hep aynı sistem diye. Şimdi bu yanı yaptım, o yanı bitirdim. Öne geldim. En önünde sordum müşterime, yakın mı olsun uzak mı? Orayı da uzak istiyorum dedi. Şu mesafede önden başlayıp tepeye geliyorsunuz. Önü de bu şekilde paketliyorsunuz.
Almadım. Unuttum, hiç aklıma gelmedi o. Aa, ayakkabıyı almadım.
Yine alıyorum, yerleştiriyorum.
Geçemeyiz ki buradan anne.
Arkalar oldu bile. Biz orayı bir karıştırdık şöyle.
Hangi durakta?
Güzelce eşit olsun, dalgalı olmasın diye. Şimdi burayı yine sürüyorum.
Çarşıya geçemeyiz ki bir daha.
Tepe noktasına gelince arkaya bakacağım. İhtiyaç duyarsam açacağım. Çok fazla açmak istemiyorum. Neden? Çünkü sombre yapacağım. Yani soft ombre açılımı. Yani bronz kahve gibi kahvenin tonlarını gösterdi arkadaş. O tonlarda güzel bir renk vereceğim. O yüzden çok fazla platin gibi açmama gerek yok. Çünkü zaten koyu yapacağım için. Ama şöyle yine belli bir temizlik oranında açıyorum. Saçın üstündeki o cila boya tarzı şey gittiğinde çirkin bir renk çıkmasın diye yine güzel temiz bir seviyede açıyorum. Bunun en güzel yanı da içini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da son paketimiz artık bitti. Böyle elimden geldiğince dibe gitmemeye çalışıyorum. Çünkü ben biraz yakın çalışırım.
Sinan.
Sonra böyle uzak isteyen müşteriler gelir. Ya keşke sizi dinleseydim, yakın olsaydı diye. Onu çok yaşadığım için baştan tembihliyorum.
Böyle mi?
Sonradan diyorum bak şey yapacaksınız. Kısa sürede dip yaptırmak isteyeceksiniz. Ama şimdi kızımızın yaşı küçük. İstediği şey ona uygun bir şey. O yüzden ona böyle bir teklifte bulunmadık. Bir de renk koyu olduğu için dibe yakın olursa da arkadaşlar boya gibi görünebilir. Biraz uzak olursa en azından onun sombre olduğu belli olur. Açık renkte sıkıntı yok da koyu renk olursa sanki dibinden ucuna boya iniyormuş gibi bir görüntü olabilir. Bakın buraları da şey yapıyorum yine sivri sivri. Saçı şöyle karıştırıyorum. Sağ sol sağ sol yuvarlıyorum ki içine girsin açıcı. Yani eşit olsun. Yine de dalgalanmalar olabiliyor. Onları da sonra tekrar kontrol ederek düzeltiyoruz. Çünkü ne kadar mükemmel çalışırsanız çalışın arkadaşlar. Ne kadar iyi usta olursanız olun. Bunlar olabilecek şeyler yani. O yüzden bu şekilde biz elimizden geleni yapalım. Sonra kontrollerde eksik gedik varsa tamamlıyoruz zaten.
Bilmiyorum. Tabii diyecek bana.
Gördüğünüz gibi hiç pens pens hiçbir şey kullanmıyorum ve hiçbir şekilde oynamaz. Şöyle müşterimizin yüzünü açalım.
Şimdi bu kadar açılımı yeterli buluyorum. Çünkü güzel bir dediğim gibi kahve tonu istemişti benden. Saçlarımızı güzel yıkayacağız. Burada biraz tarayıp kurutup biraz boya kıvamında sürmek istiyorum. Rengin daha kalıcı olması için. Şimdi saçı şampuanla güzelce yıkadım arkadaşlar. Özellikle krem sürmedim. Çünkü saçın pul tabakasını örtmek istemiyorum. Ve dediğim gibi koyu bir renk yapacağım için, biraz koyu olacağı için biraz kurutup yapacağım. Müşterim yurt dışında yaşıyor. Atıyorum cilası aktı etti. Bir daha gelip yeniletme şeyi olmayacağı için onu biraz boya kıvamında yapacağım. Daha uzun ömürlü olsun diye. O yüzden şimdi kurutacağım. Hem o pul tabaka açılacak. Boyayı daha iyi alacak, hem daha kalıcı olacak. Açarken de şöyle yavaş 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 yavaş, hani nasıl açıyorsunuz diye soranlar var. Müşteriyi böyle çekiştirmeden saçı böyle ucundan ucundan, ucundan yukarı, ucundan yukarı gelerek şu şekilde açabilirsiniz. Atıyorum çok canı yanıyor. Şuradan tutun dibinden elinizle, dibi çekmesin.
Düzelsin istiyorum. Biraz kırmızılık yaptım yani.
Şöyle aça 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 aça. Bazı saçlar çok zorlayıcı oluyor. Onlarda mecbur kalırsanız hani krem yapsanız da çok iyi durulayın yani.
Herkes birden geldi. Bir hafta oldu döneli.
Şimdi arkadaşlar saçı güzel yıkadım, açtım, kuruttum. Bu çirkin rengimiz. Çirkin rengimiz bile güzel oldu. Şimdi saçı özellikle kuruttum. Pul tabakayı açtım. Şimdi çok düşük volümle güzel böyle bir boya cila arası bir şey. Boya gibi düşünün. Çok düşük volümle onu da çekeceğim. Güzel böyle kendi orijinalini çok bozmadan, çünkü düşük volüm kullanacağım için ister istemez burada bir kızarma ya da bozulma olmayacak. Onu süreceğim. Bir 15 dakika falan bekletip direkt bir bakım maskesi yapıp işlemi bitireceğiz. Ama müşterimiz bu hali bile güzel oldu, hoşuna gitti. Dedik çirkin rengimiz bile güzel oluyor gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi başka bir şey için yola çıktık. Başka bir şeye dönüştük. Güldük hatta. Müşterimin gösterdiği renk böyle bayağı nasıl diyeyim, şunun gibi ya da şunun gibi, hani biraz şeydi böyle, bayağı koyu bir çikolata kahve kumral arası bir şeydi. Şimdi açılınca hoşuna gitti. Dedi ki daha koyu olmayabilir dedi. Ben de o zaman düşündüm, taşındım. Şu olabilir. Bunda çünkü hem küllü irize diyor. Hem küllülük var hem irize. İrize neydi? Bu biraz daha kızıllık, viyole rengiydi. O da ne yapıyordu? Şeyi engelliyordu.
O çirkin turunculuğu engelliyordu. 9.21'i kullanacağım. Onun içine şey karıştırmayı düşünüyorum. Hafif de olsa bir küllü atayım ki 8.21 gibi ya da 9.1 gibi. Ama ne yapayım? 8.1 mi? 8.1 yapayım. Bir de 9.21 yapayım. Yani çok küllü olmasın ama şimdi biraz onu biz çok açmadık ya. Müşteri koyu istiyordu çünkü. Onu da o kızıllığı yok etsin diye bir hafif küllü bu. Çok yoğun değil. Yoğun olan 8.11. Şu 9.21 ile 8.1 ile güzel böyle 3,5 volüm yapacağım arkadaşlar. 3,5 volüm belli firmalarda var. O da ne yapıyor? Geçiş mesela röfle yapıyorum dibi şey kalıyor diyorsunuz ya kırmızı. Mesela onlarda da şeyi ana rengi bozmadan o kırmızılığı yok etmek için kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben boyalarımı çıkarayım. Onunla size sıkarken de yine göstereyim. Şimdi 9.21'den sıkıyorum. Sizin için yine gramla sıkacağım. Kaç gram sıkacağımı şimdi sıkınca <laughs> göreceğim. Biraz kuru kullanacağım için bu 12 gram yeterli mesela bunda. Şimdi ne dedim? 8,1 demiştim ya. 8,1'e 9,1 eklemeyi düşündüm. Koyulsun istemedim yine. Yine karar değiştirdim ben onu hazırlayana kadar. Şimdi 12 gramsa 6 gram bundan, 6 gramı da diğerinden. 12, 6 gram ne yapar? 18 gram. Bu bana oyun gibi geliyor arkadaşlar. Bu komik geliyor bunlarla uğraşmak. Bana kızıyorlar bazıları ama gerçekten komik geliyor. Çünkü göz hizayı, göz ayarı ben biliyorum ki yüzde, ben hep şey diyorum. Bunun yarısı kadar bundan %50. Ne yaptı? 18, 19, 20, 12 gram ekleyeceğiz değil mi? 6 gram ekleyeceğiz. 25, hatta 26 olabilir çünkü öbürü bir gram fazla kaçtı.
Kolum acıdı.
9 birmiş. Yanlış sıkmayayım diye de bir anda bakayım dedim.
Elbise.
26, 27 gram işte. Bu da böyle tahminen bu kadar. 3,5 volüm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 10 volümün 3'te 1'i kadar. Bunu böyle saçın ana tonunu oynamasını istemiyorum. Saç biraz koyulsun istiyorum. 1'e 2 gibi kullanabilirsiniz.
Gel buraya geleceğim.
Ya bak beni oyalıyor diye hemen unuttum. 1'e 2'yi gözümle bastım. <laughs> Şimdi tartsaydım emin olun aynı çıkardı yani. Yine aynı şekilde böyle dairesel hareketlerle.
Hı hı.
Bunun kıvamı biraz farklı, şeyi farklı ama hoşuma gitti benim, güzel yani. Bunu hemen süreceğim. Bir 10-15 dakika sonra saç rengimiz istediğimiz ayara gelecek. Ama ne olacak? Aradaki o sıyırıp bıraktığımız koyu saçlar da açılmayacak. Yani bir kızarma olmayacak. Onun için çok düşük bir volüm. Gördüğünüz gibi 1'e 2 şöyle hazırladım.
Efendim baba.
Şimdi hazırladığım boyayı arkadaşlar yine arkadan öne doğru böyle parça parça alıyorum. Ama ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Şimdi buradan başlıyor ya, tam oradan başlıyorum. Kendi orijinal dibine hiç gitmiyorum. Dediğim gibi biraz gitsem de hiç oynatmaz ama yine de gerek yok. Çünkü müşterimiz 17 yaşında. Cici bici bir kız. Onun orijinal saçını hiç bozmayalım ki dipten üçüncü bir renk çıkmasın geldiğinde. Şimdi yaparsın, güzel görünür. Sonra bir ay sonra dibinden gelen renk yapay bir şey oluşturur. Üçüncü bir rengi oluşturur. O zaman da güzel olmaz. Habire boya da genç yaşta hiç gerek yok yani. Beyazı yok, bir şeysi yok. Ben biraz fazla dürüst bir kuaförüm herhalde. Ama oradan her zaman kazanırım yani.
Senin Ne? Senin telefonun.
Şöyle güzel yedire yedire aralarda şey kalmayacak şekilde. Doğal, güzel, böyle çok tatlı bir kumral sarı bir şeyler olacak. Şimdi yapacağımız şeyle, boyayla bu renkteki turunculuklar gidecek. Şu şekilde boyayı üstünde bırakıyoruz yine. Bakın daha önce sürdüklerim değişmeye başladı bile. Güzel bir renge geçiyor. Hem hiç saçı yormadık, hiç yıpratmadık, hiç kurutmadık ve çok güzel bir ton çıkacak ortaya. Mesela o az önce istediği renk arkadaşın, o da çok güzel ama o mesela saçı çok koyu olan esmerlere daha uygundu. Çünkü esmerlerde hani bazen açıklar tonu güzel ayarlanmazsa kötü durabiliyor. Ama beyaz tenlerde çok koyu şeylere gerek yok diye düşünüyorum. O kendi zaten açık halini görünce, beğenince otomatikman fikir değiştirdi. Biz de şeyini ona göre yapıyoruz şimdi, renklendirmesini.
Evet, işlemimizin sonu arkadaşlar. Sombre diye çıktığımız yolda <laughs> biraz daha ombreye yakın bir şey oldu. Ama çok güzel bir renk oldu. Beyaz tenli olduğu için kendisine çok yakıştı. Kendi isteği doğrultusunda böyle yaptık. Yoksa daha koyu yapacaktık. Sonra açılmış halini görünce, hoşuna gidince bu yolda devam ettik ama gerçekten de güzel oldu. İyi ki de koyu yapmadık dedik. Şöyle kendim çektiğim için biraz yarım yarım oluyor ama. Gördüğünüz gibi saçın ana tonunda hiçbir oynama yok. Arada hiçbir kızarma yok. Gayet doğal, böyle kumral bir renk.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.